Yapacağımız düğünde Türkiye'de vermek istediğimiz yemeği Gazze'li kardeşlerimize paylaşmak istedik. Bizim soframız onların sofrası, onların sofrası bizim soframızdır. Onlar bizim hem din hem cihat kardeşlerimizdir. Cihatlarını elimizden geldiği şekilde düğün günümüzde bile desteklemek istedik. Rabbim hem bizlerden hem onlardan razı olsun. Bizi beraber haşretsin inşallah.
Bu düğün vesilesiyle yeni çifte mutluluk dolu bir yaşam diliyoruz. Allah'tan onlara iyilik ve rızık vermesini diliyoruz. Değerli çiftin cömert bağışı için çok teşekkür ediyoruz.